Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Cutlist adlı opti programından bahsedeceğim. Cutlist opti programı çeşitli ölçülerdeki M D F, sunta, cam, metal, sac gibi levha halindeki malzemeleri belirli bir alana, plakaya sığdırmaya yarayan programdır. Biz bu sayede malzemeden az fire vererek maksimum verim alabiliriz. Yani hem malzemeden hem de zamandan kazanç sağlarız. Şimdi programı daha iyi anlayabilmemiz için küçük bir örnek yapalım. Örneğin size çeşitli ölçülerde M D F parçalar lazım. Ama bu parçaların kaç plakadan çıkacağını bilmiyoruz. Bunu öğrenmek için parçalar kısmına bize lazım olan ölçüleri tek tek yazıyoruz. Daha sonra malzeme kısmına gelip plakanın boyunu ve enini yazıyoruz. Tahmini olarak bir adet belirtiyoruz. Ve hesapla diyoruz. Görüldüğü üzere plakaya malzemeleri tek tek yerleştirdi. Ve sağ tarafta bize gerekli bilgileri verdi. Sağ taraftaki istatistiklere baktığımız vakit malzeme levhasının ebatı, kullanılan alanı, boş alanı, kaç tane kesim yapıldığını, kesimin uzunluğunu, kaç tane boş parça kaldığını tek tek belirtiyor. seksen beş santime yüz santimlik bir parçanın malzemeye yani levhaya sığmadığını söylüyor. Bu da bir plakadan, şu malzemeler bir plakadan çıkmadığını belirtiyor.